Arkadaşlar buradan yaklaşık belki 30 kere 40 kere geçmişizdir. Bakın şimdi şurada ben bir şey göstereceğim. Şurada taş bakın. Yani nasıl kaçırmışız hayret içinde bakın. Şöyle taş ama bak burada şöyle bir saklanan demir var arkadaşlar. Bakın. Nasıl güzel bak. Bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu ne arkadaşlar biliyor musunuz? Bak. Bu kendi koydu diye sakın öyle düşünün bakın. Biliyor musun? Burada yıllardan beri beklemiş. Bazıları kendi koyuyor falan filan demesin. Bak şimdi şurada bir temizleme yapacağız. Bu kepçenin ucu arkadaşlar. Görüyor musun? Kaç kilo dersen? En kötü arkadaşlar 4 kilo. En kötü yani. En kötü. İşte Cenab-ı Allah'a sonsuz şükürler olsun. İşte rızık. İşte Allah'ın bir helal kazancı. Her zaman helal kazanç iyidir, tatlıdır. Allah herkese helal nasip etsin. Allah'a emanet olun. Bunu da artık bir videodan sonra tekrar bunu koyarız. Kısa oldu ama yapacak bir şey yok.